Kök hücre uygulamasıyla gençleşmek e, mümkün müdür diye bir soru aklımıza gelebilir. E, tabii e, bu tam anlamıyla halkın ifade ettiği gibi gençleştirmek mümkün e, değil esasında aslen. Fakat biz oluşabilecek olan bir takım şeyleri kamufle edebiliyoruz. Çünkü yaşlanmanın tam önüne geçmek mümkün değil. Vücudumuz tarafından, D N A'mız yani kendi genetik programımız tarafından belirlenmiş bir ömrümüz bulunmaktadır. Şuna baktığımızda ilk insanların ortalama yaşam sürelerinin giderek arttığı bilinmektedir. Kök hücre uygulamalarıyla bu yaşam süresi belki ileride artırılabilecektir. Ama şu andaki koşullar altında örneğin otuz yaşındaki bir insanın yirmi yaşına görünümü elde etmek çok mantıklı gelmemektedir. Fakat tabii ki kök hücre uygulamalarıyla yüzde, vücudumuzun çeşitli bölgelerinde bir takım tedavi edici yöntemler söz konusudur. Bu tam anlamıyla gençleşmek anlamına gelmez. Oluşabilecek, daha sonra gerektirebilecek olan cerrahi yöntemleri daha sonraki yıllara aktarabilmek anlamına gelebilir.